Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft uzun zaman sonra Minecraft Mini Games'te tekrar beraberiz ve tekrar Rush oynuyoruz. Evet. Ah be. Ben neyse boş. Yanımda kimse yok bu sefer. Arkadan inşaat sesler gelirse özür dilerim. Hemen yanımızda inşaat yapıyorlar. Ve sesim çok çıkmayabilir. Hastayım. Grip oldum galiba. Onun için tek çekiyorum zaten. Başkalarına bulaştırmayayım diye. Onun için yanımda kimse yok. Aslında Skype'tan bağlansam mıydım ya? Boş ver, bir şey olmaz. Oha be. Evet, bir kişi kaldı. Sonra oyun başlayacak. Ama geçtim ya la. <laughs> Adam 5 diyormuş. Abi ama en aşağı yapmaya çalışıyorum. Evet, 12'de 12 oldu. Şimdi başlayacağız. Tam biliyorum hepsini. Burada ben niye Steve gözüküyor ya? Ben oyun ya 12 saniye kalmış, boşver. Hadi başla oyun. 3 saniye sonra başla. Ve oyuna girdik. Ya. Sarıya gireceğim. He he, kırmızı. Türk bayrağının rengine girdik bakalım. Abi 12 FPS alıyorum ama. Neyse hadi. 8 saniye kaldı. 3 dakikamız girişe gitti abi ya. Bu ne lan?
Tamam neyse. Abi herkes Steve gözüküyor. Neyse. Şöyle al şunları. Evet giydik. Siz oğlum. Şuranın başında bekleyin. Ben biraz toplayayım. Sonra devam ederim. Ya video uzamasın zaten. Rush çok uzun süren bir şey. Neyse geliyorum ben. O ne lan? Adam içine girdi daha demin. Siz gördünüz mü? Nasıl girdin lan içine? Gördünüz mü? İçinden çıktı bak. Abi hack. Neyse ben geliyorum. Devam ediyoruz. Bu kadar yeterli olacaktır. Bence. Hemen şu adam ne satıyor? Zırh falan satıyor. O zaman boş. Şimdi biz ne 3 kişiyiz lan? Ha tamam. Yay var, yay ok, büftek. Tamam. Azıcık büftek alalım. Şöyle bir 10 tane ver. 10 büftek aldık. Şimdi senden şöyle güzel bir tane üçlük kılıç alalım. Seni de geri ver. Tamam. Oha. Bizimkiler nerede lan? Oğlum bizimkiler yok. Lan tek kişiyim. Ha iki kişiyse. Öbürü nerede lan? Oğlum. Allah'ım yarabbim ya. Tek kişiyim lan. Sen 3 blok koyamıyorum. Neyse. Abi. Ne yapacağım ben? Allah ekber. <coughs> Pardon gribim demiştim. Şunları koyalım şöyle. Abi yok artık. Valla tek kişi miyim lan? Abi iki kişi gözüküyorum. Ana.
Ana. Abi. Ne yapacağız biz? Tek kişi kalmayayım ben. Neyse. Orada şey gelebilir. Hunger Games. Minecraft. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Koyamıyoruz. Buna da koyarız artık. Değil mi? Tamam koyduk. De abi tek kişi kalmasaydı iyiydi. Ay nasıl tek kişiyim ya. Şuradan alalım şeyleri. Ay adam içinde. Nereye gittin lan sen? Dur lan dur. Geliyorum oğlum, bekle sen bekle. Oraya giderken ölmeyecekti. Ne yapıyor lan bu? Allah Allah, bizim adamda hack var galiba. Baksana abi içeride. Ne yapıyor lan? Abi manyak mıdır nedir ya? Be gerizekalı. İnşallah ölürsün. Ben kazma alacağım. TNT, çakmak, sandık. Hey çakmak. Sana bir çakmak lazım. Abi yok mu lan şey? Ha bir tane pickaxe istiyorum ben. Pickaxe.
Ama sonra alırım da. Abi sen ne yapıyorsun orada? Nasıl girdin lan oraya? Nasıl girdin oğlum? Tövbe tövbe ya. Biz burada oynuyoruz, adam gelmiş şey yapıyor. Ben karşı tarafa gidiyorum ya. Ateşi bırakayım da. Lan şey gitmiş. Ha bu adam gerizekalı ya. Yemin ediyorum gerizekalı. Sandığı kırmış ya. Ne olsunuz? Küçük bir yol. Nereye doğru? Karşıda. Hangisi daha yakın? Karşıya gidiyorum ben. Bak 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 orada orada. Ana. O ne lan? Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum nasıl girdin oraya? Ana. Abi tek başıma adam orada gelmiş yapmış. Tövbe yaptım ya. Cevap da vermiyor bak. Abi yalnız var ya. Rush çok uzun sürecek. Bu rush yani. Bir de az kişiyiz. Hackle mi? Adam hack yapmış ya. <laughs> Allah'ım. Lan yanlış yaptım. Tövbe yaptım ya. Ana! Karşıda adam var ya. Şuraya şöyle ilk önce emniyet alayım da. Bak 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 nasıl ateş ediyor, bak bak bak. O ne lan? Neyse gidelim biz. Ana! Ne yapıyorsun lan? Allah Allah ya.
<laughs> Yok, onu yapmayacağım. Abi adam eşyaları aşağıya attı be. Abi sen mouse. Sen mouse. Mal. Beyin özürlü, yemin ediyorum ya. Yemin ediyorum gerizekalı. Gerizekalı. Nereye gidiyorsun lan? Gitme. Oha. Gene girdi, bak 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 bak. Dur dur. Azıcık ver lan. Please. Pardon. 13 dakika oldu daha. Adamı bir yol yapamaz. Aman be. Başlarım sana da. Ban yiyeceğim şimdi. Tüh. Ben gidiyorum. Sen kal. Gerizekalı. Ne kadar beyin özürlü insanlar var ya. Değil mi? Ben adam öldüreceğim, keseceğim. Oyunda çok başarılı ya. 13 dakika çok. Ben birazcık yol çekip geliyorum. Enteresan bir şey olursa videoyu başlatırım. Çünkü yoksa video çok uzun sürecek. Tabi o da bana girer tabii ki de. Şimdilik görüşmek üzere. Ne yapıyor lan o? Al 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 al. Yakarım oğlum seni. Adam. Dur. Ama biraz da blok iyi olur. Bende yay falan yok. Bunlar var. Dın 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 ta ta. Allah. Alas.
Hadi ben gidiyorum. Oğlum gidemiyorum. Tamam. Şimdi gidebilirim. Evet, açım biraz ama olsun. Bizim hack var oğlum, hack. Pardon. Sen ne yapıyorsun lan? Oho oho oklar oklar. Herkes birbirini okluyor. Okluyor. Şuradan bir U dönüş yapabilir miyim? Tam yapamam da. Da çok erken. Şöyle şöyle. Şöyle yapıp. Biraz gel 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 gel. Ana. Allahu Ekber. Yanlış yaptım. Ta gidip pickaxe. Geri gelmiyor. Geçmiş olsun. Abi nereden dönsem ki? Geliyorum. Geldim. Abi amele gibi. Ben de geleceğim. Azıcık yemek lazım. Tamamdır. Okulun zili çalıyor beyler. Yani ses duyarsanız oradan gelin. Gelin laye. Vereceksin mi? Bir şeyler. Bir yere koymuş mu bir şey? Koymamış. Bencil adam. Dın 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 dın. 18 dakika beyler. Ben geliyorum birazdan. Evet, yol yapmaya devam edeceğiz şimdi.
Like this. Ana! Oğlum yanlışlıkla videoyu durduruyor. Sen kimsin lan ye? Hey ya hey ya hey ya hey. Oha! Abi oradan da gelirse ok artık ölüyoruz lan. Ben geri kaçıyorum. Görüşürüz. Ben videoyu durdurayım şu hackli adam bana bir şey verirse tekrar başlatırım. Hack. Hacker. Abla bu kadar oku nereden buluyorlar ya? Okun tanesi bayağı şey değil mi? Neyse. Ya abi arkadan çok ses geliyor, ben geliyorum. Beyler adam AFK olmuş galiba. Konuşmuyor. Ben öbür tarafa gidiyorum. Buradan yönümü değiştireceğim. Hackli adam da şey yapmış ya. Atabiliyorsun at lan Ezo. Ben geliyorum bebeler. Ben şöyle bir yön değişim. Ne güzel yapıyorum lan iyi. Ne güzel oluyor lan. İstediğin kadar ok at, beni vuramayacaksın. Allah Ekber. Nereden vurdu lan? Vay aman. Oğlum. Bizim adam. Beni vuruyorlar. Gerizekalı. La oğlum hadi lan çabuk. Ne yapıyorsan yap. Ana. Oğlum kimse saldırmıyordu ya. Bitmeyecek mi la bu? Abi bu bitmez. Bitmez bu. Okum olsaydı. Şunları yardırma. Kime artist yapıyorsun? Tamam saygılar. Ehe ehe Ezo. Allah Ekber. Son anda. Şş, reflekse gel. Ezek. Ezek. Ana adamlar saldırıya geçmiş. Lan ne yapıyorsun?
Geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aksiyon başladı. Ana. Al lan al. Yalnız var ya. Of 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 GG. Bunlar beni gebertir. Sarılar ölmüş lan. Ana. Abi vuruyorum da ölmüyorlar bunlar. Şş, oğlum sen kim artist yapıyorsun lan? Gel lan gel. Hasta hasta adamı delirtmeyin lan ya. Ana. O ne lan? Bok mu lan? Öldüm. Abi nasıl ya? Hemen gidip eşyalarımı almam lazım. Çabuk. Koştur ben. Nerede öldüm lan ben? Abi nasıl öldüm ya? Aha birkaç tane sonra. Ana tamam. GG. GG. Bu aşağı düştü. Ya bu aşağı düşmüş ya. Bizim adam. Şurayı kapat lan. Abey, abey. Abi hadi lan.
Abi adam ne yapıyor ya? Ben geleyim bol alana kadar. Ya da aksiyon başlayana kadar. Şimdilik görüşürüz. Devam ediyoruz. Sonunda adam geldi ve bana ok verdi. Ana! Geri zekalıya bak. Oğlum gel lan gel. Ana vuruyordum ya. Kim vurdu lan? Allah akbar. Abi. Hepsi gitti. Ya lanet olsun ya. Çok uzun sürecek ya. Aaaa, let's go. Gelin lan. Abi çok pis vurdular ya. Ama orada. Nereye atıyorsun lan? I believe I can fly. Aa! <laughs> Abi. Yanlışlıkla yere düştüm. Ne kadar gerizekalıyım ben. Gerizekalıyım. Mavi tek kaldı. İşim var oğlum benim. Eşim. İşe bak. Hadi abi bana da. Abi hiç mi kalmadı lan? Hiç mi gelmiyor? Hadi abi ya. Hiç kalmamış.
27 dakika oldu be. Şimdilik görüşürüz. Devam ediyoruz. Adamlar geliyor. Aa, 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 aa. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Adamlar tek alıyor beni. Hayır. Olamaz. Paul içeri girdi. Paul ne yapıyorsun? Paul ben savunuyorum. Hayır. Paul yardım et. Paul beni öldürüyorlar. Ben içeri kaçtım. Paul. Paul. Ana. Paul yardım et Paul. Paul yeşiller bizi. Paul. Ana. Ben birini mi öldürdüm lan? Ah be. Hep ben ölmüşüm. Mavi takım yendi. Hayır Paul. Hayır. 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 Paul öldü mü? Paul ölme sakın. Lanet olsun. Hayır. Asla asla asla. Oğlum ne oluyor? Nereden vuruyorlar? Gerizekalılar. Gerizekalı. Gerizekalı. Gerizekalısın sen. Gerizekalı. Beyin özürlüyor. Steve ne yapıyorsun? Hayır, bombayı koyamazsın. Hayır. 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 No bomba. No bomba. Not effect. No bomba. Paul, beni öldürebilirsiniz bile Paul öldüremezsiniz. Paul. No bomba. Zıplayamıyorum. Paul. Yardım et. Ana. Ve GG'yiz beyler. Öldük. Harika. Bugün arkadaşlar bir dahaki mini games videosunda görüşürüz. Arkadan gelen sesler için tekrardan özür dilerim. Beni izleyip vakit ayırdığınız için size tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olursanız sevinirim.